Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün petibörlü bisküvili pasta yapacağım. Burada iki adet pas, e, bisküvim var. Birisi yulaflı, iki paket burası. Birisi yulaflı, birisi normal petibör bisküvi. Burada e, bir adet tam, bir adet yarım muzum var. Bir buçuk muzum var. E, bir kaşık yağım var. Burada da karıştırdığım, böyle tatlılar için karıştırdığım e, nişasta, un ve irmik karışımı üç kaşık bu da. Burada da bir adet portakalın kabuğu var. bir litre sütüm var. dokuz kaşık şeker, bir adet yumurta, bir adet de vanilya var. Şimdi başlıyorum. Önce malzemelerimin hepsini katıp karıştırıyorum. Gerçi unumu sonra ekleyeyim. Çünkü iyice bir çırpayım, biraz yumurta çırpılsın. Sonra un anında çekiyor yumurtanın suyunu. Yumurta tam ezilmemiş oluyor. Heyecanımı mazur görün. Biraz heyecanlanıyorum. Sonra üç kaşık karışım unum ve irmiğim ve nişastamı katıyorum. bir litre sütümü açıp karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum ki içinde nişasta ne kadar da karıştırmış olsam önceden yine de topak çıkıyor nişasta. Çünkü unum ve nişastamı elememiştim. İrmiği direktmen katmıştım içine. Bu şekilde homojen bir kıvam elde ediyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi sütümü ekliyorum.
Bu şekilde ocağa koyuyorum. Portakal kabuğunu en son ekleyeceğim. Onu zaten göstereceğim size. Bu şekil. Tüpümü yakıyorum. Bunu ocağa koyuyorum. Ve bu şekil karıştıra karıştıra muhallebi yapıyorum. Sonra piştikten sonra bisküvilerin üzerine dökeceğim. Zaten göstereceğim onu da. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz evde? Onları bana söylerseniz daha iyi olur. Çünkü hani ben bu şekil yapıyorum. Belki de yanlış yapıyorumdur, bilemem. Hani ben hep böyle öğrendim, böyle yapıyorum. Şimdi biraz ısındı. Isındıktan sonra içine portakal kabuğumu da atıyorum. Bir kaşık yağımı da atıyorum. Hatta böyle içine koyayım, erisin kaşıkta olan yağ da. Evet, gördüğünüz gibi artık kaynadı. Kabarıyor fark ettiyseniz. Bunu alıyorum artık. Ve tüpümün altını örtüyorum. Kepçeyle dökeceğim ben arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Önce petibör bisküvilerimi diziyorum. Benim böyle bir tabağım var. Buna uygun bir tepsim olmadığı için ben de buna uygun gördüm.
Şimdi üzerine biraz gezdiriyorum. Sıvı olduğuna bakmayın, irmik olduğu için çekiyor bu suyunu. İrmik olmasa öyle olmuyor. Bir kat daha petibör koydum. Tekrar katıyorum. Şimdi bir kat da kepekli bisküvi katıyorum. Çocuklar aldı birazını, o yüzden kalmadı. Kepekliyi çok seviyorlar. Ben iki tabak yapacağım çünkü büyük tepsim olmadığı için. O yüzden geri kalan bisküvilerimi ayrı. Bunun üzerine şimdi muz dilimleyeceğim, koyacağım. Bandırayım ki iyice. Bunun altına aslında alüminyum folyo ya da e, buzdolabı poşeti gibi bir şeyler de konabilir ama buzdolabı poşeti, alüminyum folyom yoktu. Buzdolabı poşeti var ama o da e, sıcak olduğu için muhallebim zararlı olduğu için koymadım. Bunu biraz soğuduktan sonra buzdolabına koyduğunuz zaman zaten yine aynı dilim dilim kesilebiliyor. Yine aynı servis yapılabiliyor o şekilde. Biraz soğuduktan sonra, ılındıktan sonra buzdolabına koydunuz mu dört beş saatte sertleşiyor zaten tamamen.
Afiyet olsun.